Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan muhteşem bir video ile daha yine sizlerle beraber. Başarılı oyuncumuzun en güzel görüntülerinden, en özel karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından yepyeni videoları, yepyeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.